Hepinize merhaba arkadaşlar, benim Eğer bugün sizlerle birlikte Pes Mobile top açılımı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar beş gün e, video gelemedi, o yüzden çok özür dilerim. Neyse şimdi başlayalım. Şimdi burada şey, e, oyunun verdiği ücretsiz şeyler var. Açalım bunu. Bakalım ne çıkacak. Efsane çıkıyor. Hadi ne çıkacak? Ne çıkacak? Hadi. Efsane. Kim bu? Kim bu? Vieira mı? Kim oğlum bu? Oo, Campbell. Arkadaşlar Campbell çıktı. Güzel. Süper be. İlk toptan efsanevi. Ücretsiz hem de. Şimdi ikincisini açalım. Normal, tamam. Ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak? Sarı top ya. Ama olsun yani, bu hesapta hiçbir şey yok. Yeni açtım daha hesabı arkadaşlar. Ne çıkmış? Gomez, tamam. Dursun. Basalım. Gelsin bakalım. Kim çıkacak? Kim çıkacak? Brezilya'ya gitti ya. Yavrum memleketine ama kim çıkacak? Sarı top geliyor yani. Hiç gümüş yok yani. Bakalım. Pedro Goromel gelsin. Pardon arkadaşlar. Şimdi yedi yüz on tane MyClub param var. Şu haftanın takımını bir açalım. Ne, kimler varmış? Of, doksan beş Griezmann, doksan iki David Luiz, doksan iki Koke, öf. O üçünü isterim. Bakalım. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Haftanın takımından. Bakalım ne çıkacak. Basıyorum. Hadi güzel bir şey çıksın ne olur. Hadi hadi. Ne olur. İyi bir şey. Hadi. Ne çıkacak? Hadi. Kim o? Kim bu? Siyah top Barkley seksen sekiz güzel. Abi şu bir saniye arkadaşlar. Şu Griezmann, İbrahimovic birini versene ya. Hadi bastım. Hadi. İspanya'ya git. Ne olur İspanya. İtalya gitti ya. İtalya gitti ya. Juventus. Ronaldo mu? Ha. Cuadrado mu?
Ya Cuadrado çıktı ya. Şakasıyım biraz sesini. doksan bir. Oo, adamın doksan bir olduğunu bilmiyorum. Süper ya. Devam edelim. Arkadaşlar. Ee, şurada, şundan da üç tane açalım. Ee, bakalım ne geliyor arkadaşlar. Bas, bastım. Normal top. Hadi Fransa. Neymar. <laughs> Gümüş top çıktı ya. Gümüş top çıktı. Gümüş top çıktı ya. Zungo. Ee, neyse. Devam edelim arkadaşlar. Hoppala. Şimdi efsanevi çıktı. Efsanevi çıktı. Kim bu? Kim çıkıyor? Ne olur. Beckham mı? E işte bu. David Beckham. İşte bu. Beckham çıktı arkadaşlar. seksen dokuz. İki efsanevi birden çıktı be. Devam edelim. Bastım bir daha. Normal top. Ne geliyor? Ya Brezilya'ya gitme yeter ya. Kim bu? Kim bu ya? Guerrero. Aman. Neyse. Di bastım. Son son topumuz arkadaşlar. Ne çıkıyor? Ya gene Brezilya'ya gitti ya. Gene Brezilya'ya gitti. Aynı aynı oyuncu mu? Yok. Kim bu? Kim bu? Gabriel Barbosa. İyi, güzel. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi başka bir şey var mı ona bakıyoruz. Yok. Takımı düzenleyelim mi? E, evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.